Yurttaşlarının can ve mal güvenliği birinci dereceden önemli midir, değil midir? Önemlidir. Peki bir devlet yurttaşlarının mal ve can güvenliğini sağlarken öz be öz yurttaşlarının kimlik farklılıklarına bakar mı? Siyasi farklılıklarına bakar mı? Bakmaz. Üniversitelerde, siyasal bilgilerde, iktisadi, idari bilimlerde filan bu böyle öğretilir. Çocuklara sosyal bilgilerde, değil mi? Böyle öğretilir. Ben hem bir gazeteci olarak hem de 30 Ekim 2020 depremini yaşayan bir yurttaş olarak, Bayraklılı bir yurttaş olarak 30 Ekim 2020 gününden bu yana hiç durmadan yanlışlara, eksiklere, ikiyüzlülüklere, kibirlere, yalanlara, dolanlara, tehditlere hep mercek tutmaya çalıştım. Buyurun. Milletvekilinden belediye başkanına, belediye meclis üyesinden gazetecisine, bakanından valisine, müdüründen komutanına, komiserinden imamına hiç kimse gerçekle yüzleşmedi. O günlerde hep bir şeyi söyledim ben. Sen mi söyledin diyeceksiniz bana. Evet, ben söyledim. Deprem konusunda İzmir'de benden daha fazla hesapsız, kitapsız konuşan, yazan kimse yoktu. Hala daha öyle. Depremzedelerin yedi kazıkları, aldanmalarını, kandırılmalarını, künefeci var bir tane. Hiç hatırlıyor musunuz bilmiyorum. O dehşet günlerinde o 117 canımız hala toprak altındayken memleketin ileri gidenleri, geri gelenleri hep künefecinin önünde İstanbul medyasına beyanat verdiler. Canlı yayına çıktılar timsah gözyaşlarıyla. Timsah. Millet hayatın gerçeğidir. Ölen ölür, olan geride kalana olur. Bizler Bayraklılı yurttaşlar olarak ölmediğimiz için cezalandırılıyoruz.
Kiracısından ev sahibine, dükkan sahibinden, esnafından, şoföründen, emeklisinden, çoluğundan, çocuğundan biz şu anda cezalı bir ilçeyiz. AK Parti de cezalandırdı, CHP de cezalandırdı, MHP de cezalandırdı. Çünkü bizi insan yerine koymadılar. Çünkü onların yarenleri vatandaşları değil, hafriyatçılar ve müteahhitler. Ve olan oldu. Abuk subuk bir konut politikası, yalan dolan bir kentsel dönüşümle önce bugün size şehir hastanesinin asıl açılmama sebeplerinden birini de açıklayacağım. Allah! Bugün sabahlar olmayacak yani. Onu söyleyeyim size. Bak bir fotoğraf geldi ekrana. Bu fotoğraf benim komşumun apartmanının fotoğrafı. Karagül apartmanının. Burada ölen olmadı. Ama günlerce YouTube'da, YouTube'da bu yayınlandı durdu yani. Yayınlandı durdu. Eğer becerebilseydim, ben de sponsorlar, bir destekler bulabilseydim, bu benim çektiğim fotoğraf benim kitabımın kapağı olacaktı. Ama biz arka mahalleliyiz. Biz olacakları söylüyoruz. Kenti yöneten vali konforuna düşkün diye beni tehdit ediyor. Böyle bir şey var mı? Ve olan oldu. Şehir hastanesinin üzerinde Allah'ım sürü sepet ev yapıldı. Sürü sepet. O kadar hızlı da yapıldı ki. İnsancıklar bekliyorlar evler bitsin de geçelim oturalım. Böyle ahir ömrümüzde yaşayalım. Ana bir haber. Ben bunu duydum ama. Ben bunu duydum da emin olamadım, soramadım kimse. Emin olamadım, soramadım. Rezerv konutları yok öğretmenlere, yok polislere, yok askerlere, yok onlara, yok bunlara lojman vereceklermiş. Depremzede ölsün gebersin. Öyle mi? Zaten Türk olduğu için de cesedi kokuyor. Öyle mi? Deprem günlerinde yaşadıklarımızın birini bile kabul etmediler. İzmir'in bilim insanlarının, ihtisas sahibi odaların konuşmalarına izin vermediler. Toplantılarda İzmir'in seçtiği belediye başkanlarını aşağıladılar.
Ellerinde cep telefonlarıyla altında cenaze olan yıkıntıların üzerinde şov yaptılar. Sonra güya ev yaptılar. İnsanların hayatları boyunca kıt kanaat bütçeleriyle aldıkları evlerin, vergilerini ödedikleri evlerin, DASK'larını ödedikleri evlerin haklarının bir anda, bir gecede yok olduğuna şahit oldular. 130 metrekarelik evlerden 79 metrekareye düştüler. Üstüne bir de borçlu çıkarıldılar. Üstüne bir de evlerin içinde ciddi hatalar, izolasyon hataları, yapım hataları, malzeme hataları. İnsanların çoğu tadilat için ayrıca kredi çekti. Gerçek depremzede sayısıyla yapılan ev sayısı arasında ciddi farklar var. Her şeyi bir tarafa bırakın. Ben bu kenti ve bu ülkeyi yönetenlere istiyorlarsa gelsinler beni derdest etsinler. Bir şeyi sormak istiyorum. Siz nasıl rahat uyuyorsunuz? Cumartesi günü, cumartesi miydi, pazar mıydı? Yine deprem yaşadık biz. Biz alıştık artık. Biz Bayraklı'da alıştık depreme. Alıştık.